Allah tarafı Azze ve Celle ilk önce o muhatap oldu kullarıyla, bize hitap etti. Bendeniz memuriyete başladığımda bu arz ederim, rica ederim falan bunları çok anlamıyorum. Hatırlattılar hocam size nasıl arz rica ederim diye yazar falan. Hayırdır ne olmuş, adam yazmış dedim. Ha, bu emir anlamına geliyor. Ha, ne demeli? Arz ederim diyecek ki siz karar tamamen sizde yani. İster öyle yap, ister öyle yap. İhtiyari bir teklif, arz. Güzel ya, Arapçası da böyle gerçekten. O güne kadar anlamadığım bir ayeti kerimeyi o günden sonra okurken ve Kur'an'da sadece burada geçiyor bu anlamıyla Cenab-ı Hak diyor ki İnna a'radna'l emanete. Biz emaneti arz ettik. Allah Allah! Ya Rabbi sen emaneti teklif etmedin yani. Teklif derken rica ile, yükümlülük ile, emir ile sana bunu yüklüyorum. Sevsen de sevmesen de. Sana böyle bir süreç açıyorum önüne. Başarılı olursan şöyle, olmazsan böyle diye tav'an ev kerha, gönüllü yahut gönülsüz, mecbursun dememiş, arz etmiş. İstersen demiş. İstemezsen bir sıkıntı yok. O yüzden hep şöyle diyorlar. Elbette ki takdir zatı halinizin, takdir zatı halinizin. O üst makamın değeri, şahsiyeti, o kişinin de özelinde değil, makam olarak da. Sırf anlaşılsın diye benzetme yapıyorum. Cenab-ı Hakk'ın biz kullarına verdiği değeri bir an için anlayabilmek. Allah'ın yarattığı varlığa, ki bunların içerisinde biz insanlar değiliz sadece. Dağlar var, taşlar var, ovalar var, bayırlar var, sular var, seller var, her şey var. Hepimiz o esnada kullar, farklı farklı belki tabiatta, kimi topraktan, kimi ateşten, kimi bilmem neden, ama hepimiz onun kullarıyız. Böyle bir alem tasavvur edin. Ne derse yapıyoruz. Gel dese gidiyoruz, git dese gidiyoruz. Şöyle olacak dese öyle yapıyoruz, böyle olacak dese böyle yapıyoruz. Hiç başka türlü yapma imkanımız yok. Rabbimizin gücünü ve büyüklüğünü görüyoruz. İçimizden hep şöyle bir hayal aklımızdan geçiyor. Yani Rabbimize böyle sırnaşabilsek, yakınlaşabilsek, bir yolu olsa diğerlerinden bir adım öne geçebilecek, ona biraz daha yakın bulunabilecek bir yolunu bulabilsek.
Bu duygu tanıdık bir duygu. Muktedir birisi geldi mi herkes fotoğraf çekilmeye, yanına yaklaşmaya, ne bileyim bir yol bulup memleketten, şuradan buradan tanıdıklar üzerinden bir çehresini tanıtmaya çalışıyor. Muktedir adam. Memleketi yönetiyor veya neyse yani. Şimdi biz o düzlemde hepimiz kullarız. Alemlerin yegane bir sahibi var. Hepimizin de yaratıcısı. Gözümüzü açtık, onu gördük. Ve hepimiz kul olarak aynıyız. Yok biri birimizden farkımız. Büyük olanımız da küçük olanımız da hepimiz aynıyız. Fakat içimizde bir şahsiyet, ayrıcalıklı, müstakil dedikleri, böyle silikleşmiş, hepimizin aynı olduğu yerde yok gibisin yani. Şurada herkesin adı Ahmet, oğlu Mehmet olsa mesela, Ahmet oğlu Mehmet, Ahmet oğlu Mehmet, Ahmet oğlu, tipleri aynı, görünümleri aynı, her şeyleri aynı. Orada yok yani, herkes aynı. Ayrıcalığımız, yaratıcının şeklimize bile yansıttığı, seni farklı, özgün, tek yarattım. Senin kalıbını, ya hazır kalıp bir daha uğraşmayalım, aynı kalıptan bir tane daha yaratalım demedim. Seni özgün kıldım. Alemde, bütün dünyada parmağını bastın mı, bu benim dediğin zaman sana bunu tanıyan asla o memleket değil, o krallık değil, o demokrasi değil, o oligarşi değil, o otonomi hiçbir şey değil. Sana bu özgünlüğü tanıyan ve seninle onu iç içe kılıp ayrılmaz bir biçimde sana sağlayan alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle. O yüzden yeniden yaratırken diyor ki بَلَا قَادِر۪ينَ عَلَى اَنْ نُسَوِّيَ بَنَانَ. Elbette biz muktediriz tekrardan yaratmaya. Ta parmak uçlarını bile yeniden tesviye edinceye kadar. Hani yeniden yarattı, kabaca ayağa kaldırdı işte, tamam oldu, yarım yamalak dememiş. Biz muktediriz diyor, zor diye bir şey yok ki. Yeniden parmak uçlarındaki çizgilere varıncaya kadar. Niye? Ona özgü çünkü. Babasıyla bile aynı değil, kardeşiyle bile aynı değil. Ona özgü kılmış. Gözündeki merceği, parmak ucundaki çizgiyi, şeklini, fotoğrafını. Bu Yaradan Allah Azze ve Celle'nin bize verdiği eskilerin deyimiyle hücceten bir değer, karşılıksız. Yaradan Allah kullarına kişilik bahşetmiş. Ve her şeyde bu var. وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yok.
Ama her şey Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih ede dururken birileri Cenab-ı Hak ile daha yakın bir ilişki oluşturmak istediler. Dediler ki ya Rabbi bunun bir yolu yok mu? Allah Azze ve Celle vakti zamanında emrediyordu. Ne emrederse herkes yapıyordu. Bir ayette diyor ki Hak Teala, göklere ve yere emrettik. Dedik ki bak gökler ve yer, i'tiya tav'an ev kerha, gelin, ister gönüllü gelin, ister gönülsüz gelin. Gelin. Emri mutlak bu. Onlar koşup geldiler ama Cenab-ı Hakk'a ne diyorlar gelince biliyor musunuz? Kâleta, dediler ki Ya Rabbi eteyna ta'i'in, biz gönüllü geldik ya Rabbi. Gönülsüz gelmedik. Yani her halükarda gelmek zorundaydık biliyoruz ama biz buraya gönüllü geldik. Çünkü biz senin emrini sen üzerimizdeki mutlak egemen olduğun için değil sadece. Ayrıca seni sevdiğimiz için de isteyerek yerine getiriyoruz. Yani düşünün, bir çocuk babasına diyor ki, sevgisiz çocuk, sırf babam olduğun için sözünü ikiletmiyorum. Babam olmasan şu kadar yüreğimde sana sevgi duymuyorum. Bu babası ne dediğinde yapıyor. Babam olduğun için diyor. Bu kerha yapıyor bunu yani karha, istemeye istemeye. Ama gökler ve yer Cenab-ı Hakk'a dediler ki sırf yaratıcımız, sahibimiz, Mevlamız olduğun için değil, biz seni gerçekten sevdiğimiz için gönüllü geldik ya Rabbi. Allah Azze ve Celle bu Cenab-ı Hakk'a doğru yönelen gönüllü, arzulu, istekli yakınlık beklentisinin önüne mecra açtı Cenab-ı Hak. Ki böyle bunu gerçekleştirmek isteyenler gerçekleştirebilsinler. Allah Azze ve Celle o gökler de dahil, o yer de dahil, o dağlar da dahil hepsine arz etti. Dedi ki emaneten bir süreliğine demek. Emanetin mantığı bir şeyi bir süreliğine tevdi ediyorsunuz. Sonra geri alıyorsunuz. Emaneten bir süreliğine size emaneti arz ediyorum. Zorunlu değil. Zorunlu değil.
Evet ben istekliyim, hevesliyim diyenler tamam. Hayır ben almayayım diyenlere hiç kınama yok. Hiç onlara niye almadınız, niye bu arz ettiğim hususa evet demediniz, bir şey yok. O yüzden Allah arz ettim diyor. Subhanallah. Kullarına tam bir ihtiyar alanı açıp kullarına saygıyı zulmetmeksizin miskali zerre bile, çünkü saygısızlık zulümdür. Allah bana miskali zerre yaraşmaz diyor. İnna Allaha la yazlimu miskale zerre. Bir kimsenin orada kişiliğini aşağılıyorsun ya, korkunç bir zulüm işliyorsun. Korkunç bir zulüm işliyorsun. Sana verilen mevkiyle mi aşağılıyorsun? Sana verilen parayla mı aşağılıyorsun emrinde çalışan adamı? Ona Allah'ın bahşettiği emaneti arz ederken seslendiği ifadeyi duysan titrerdin, ben nasıl davranıyorum bu kişiye böyle diye. Hele hele bu kişi o arz edilen emaneti evet ben varım diye bu hayata insan olarak gelmiş bir kişi. Burası Şampiyonlar Ligi. Biz insan olarak bu hayata geldik. Biz varız diyenler, Allah bizi insan formunda yarattı burada. Ya Rabbi bize emaneten serbestlik alanı açarsan, yani gel dediğinde eskiden mecbur geliyorduk, şimdi gelmeme imkanını da açacak Cenab-ı Hak. İstersen gelmeyeceksin. Eskiden yap dediğinde mecbur yapıyordun, şimdi yapmama imkanını da açtı. İrade, serbestlik, iradeyi gerçekleştirebileceğimiz serbestlik alanı. Böylece Cenab-ı Hak aslında kullarına zatını sevmeyi, sevebilmeyi bir fırsat olarak açtı. Bu altın değerinde bir fırsat. Çünkü sevgi gönüllü olan bir şeydir. Gönüllü bir ameliyedir. Sevgi cebri kabul etmez. Türkçe'de bir söz var. Zorla güzellik olmaz. Allah Azze ve Celle iyi madem beni seviyorsunuz, sevdiğinizi iddia ediyorsunuz, aranızdan sevenlerin sevgilerini yaşayacağı bir mecra açacağım. Sevgisiz olanların iradesine serbestliğe kavuşursa gönülsüz kalacak olanların döküleceği bir süreç bu aynı zamanda. Biz bu sürecin tam ortasındayız. Allah'ın bize şahsiyet bahşettiği bir hayatın tam ortasındayız.